Burası da neresi oğlum böyle? Ha? Şurada bir kafes var. Aa, hoparlör adam değil mi bu? Hoparlör adam, iyi misin kardeşim? İyiyim Titan Speakerman. Beni buradan kurtarman lazım. Tarık sen misin birader? Adımı nereden biliyorsun? Oğlum ben de Ferit dedim. Ferited misin? Evet Tarık, Ferited dedim oğlum. <laughs> Tanıyamadın mı beni? Yok vallahi tanıyamadım oğlum, hiç benzemiyorsun. Tarık ben de seni tanıyamadım, sesinden tanıdım sadece. Oğlum senin burada ne işin var? Ama şimdi konuşamam, kurtar beni. Tamam Tarık bekle, kurtaracağım seni kardeşim. Dur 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 dur, hemen kıralım arkadaşlar.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Aa, olamaz arkadaşlar. Olamaz be canım ailem. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar bu ne? O patlatıyor canım ailem, patlatıyor. Al bakalım. Al sana, al sana.
Ha ha ha, gel buraya.
Olamaz. Al sana, al sana. İşte bu arkadaşlar, olamaz, beni kovalıyor. Oh, al bakalım abi, nereye patlatıyor oğlum, ben arkandayım. Beni patlatacağım beni.
Gel bakayım buraya.
Aa, Allah arkadaşlar gördü beni. Vallahi gördü arkadaşlar, gördü. Deli midir nedir ya bu? Allah Allah arkadaşlar, rastgele vuruyor bir yerlere. Al sana, al sana.